Yankı hocam birçok yerde duydum. Meyve yemeyin diyorlar. Meyve zararlı mı? Nasıl zararlı olabilir? Çocukluğumuzdan beri bize meyvenin yararları anlatıldı. Hemen bu konuya açıklık getirelim dostlar. Meyve kendi başına baktığınızda zararlı değil. Ve meyve evet vitaminleri ve mineralleri almanız için güzel bir kaynak. Ama eğer kilo problemi yaşayan biriyseniz, metabolik bir takım sıkıntılar yaşayan biriyseniz, meyve yüksek miktarda fruktoz yani meyve şekeri içerir. Bu da kan şekerinizde hızlı dalgalanmalara sebep verir. Normal bir şekerli yiyecek yemeniz gibi. Bu yüzden de iştahınızı kontrol etmenizde sıkıntı yaratır. Kan şekerinizin düşmesi tekrar acıkmanıza sebebiyet verdiği için. Bu yüzden eğer kilo probleminiz varsa, kilo problemi yaşıyorsanız meyveyi kısıtlamanızı öneririm. Meyveden aldığınız her türlü besini sebzelerden yüksek karbonhidrat, yüksek şeker içeriği olmadan alabilirsiniz. O yüzden meyve yememekle ilgili endişe edeceğiniz bir şey yok. O yüzden kilo problemi yaşıyorsanız meyve tüketiminizi sınırlayın. Kilo problemi yaşamıyorsanız eğer, genç, aktif, spor yapan, hareketli biriyseniz o zaman meyve tüketiminizi sınırlamanıza hiçbir gereklilik yok. Meyve dediğim gibi kendi başına zararlı değil. Sadece meyvedeki şeker kilo problemi olanlar için kan şekerinde dalgalanma ve paralelinde bir takım kilo vermeyi zorlaştırıcı diyeyim şeylere sebebiyet verebilir. Sevgiler dostlar.